Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü ile Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu'nun faydalanıcı ortağı olduğu ve Avrupa Birliği tarafından desteklenen İstihdam için Mesleki Eğitim Programı İMEP, Çırak Öğrenci Mesleki Beceri Dayanışma faaliyetleriyle öğrencilere takım çalışması, liderlik ve sosyal girişimcilik gibi hayati beceriler kazandırıyor. Dayanışma faaliyetleriyle öğrenciler okullardaki farklı meslek alanlarından gelen takım arkadaşlarıyla bir araya gelerek çevre ve toplum için olumlu yönde değişiklikler yapacak projeler üretmeye yönlendirilirler. Bu süreç onların sosyal ve duygusal becerilerini geliştirmelerinin yanı sıra farklı bakış açılarına açık olmalarını ve etkin bir şekilde iletişim kurmalarını da sağlar. Dayanışma faaliyeti kapsamındaki eğitimler sayesinde öğrenciler ekolojik ve toplumsal sorumluluk konularında da bilinçlenir. Sürdürülebilirlik, tasarım odaklı düşünme ve sosyal fayda gibi konulara odaklanan eğitimler, çırak öğrencilerin sadece çalışma dünyasında değil, aynı zamanda kişisel yaşamlarında da sorumluluk alabilen bireyler olmalarına yardımcı olur. Bunların yanı sıra dayanışma faaliyetleri, çırak öğrenciler, usta öğreticiler ve işletmeler arasında güçlü bir ağ oluşturur. Ankara, Adana ve Bolu'da gerçekleştirilen 3 eğitim etkinliğinin ardından hazırlanan dayanışma projeleri, farklı mesleki eğitim merkezleri tarafından sürdürülebilirlik, çevre koruma, sosyal yardım ve toplumsal bilinç yaratma amaçlarıyla hayata geçirildi.
Avrupa Birliği desteğiyle yürütülen İMEP, dayanışma faaliyetleriyle Türkiye'nin 12 ilindeki mesleki eğitim kurumları sürdürülebilirliği merkezine alan toplumsal projelere imza atıyor. Sosyal uyum prensibiyle Türk ve Suriyeli çırak öğrencileri bir araya getiriyor ve öğretmenlerinin rehberliğinde gelişimlerine katkı sağlamaya devam ediyor. Ustalık yolunda atılan bu adımlar yalnızca bugünü değil, geleceği de aydınlatıyor. Toplumun her kesimine dokunmayı başaran bu projeler hem çevresel hem de toplumsal anlamda daha iyi bir yarın için çırak öğrencilere ve işletmelere ilham veriyor. Bu değerli projelerle çırak öğrenciler ve işletmeler daha sürdürülebilir, daha adil ve daha yeşil bir Türkiye oluşturuyorlar.